Sen 10-50 yıldır hala montaj yapıyorsun. Başbakan diyor ya, yapsanıza bir yerli malı araba. Yapamazlar ki. Çünkü onların efendisi montaj sanayi. Ve şunu çok iyi bilmemiz lazım. Bu dünyada uygulanan kapitalist sistemin özüdür. Yönetmek istediğin ülkede montaj sanayi kurdurursun. O montaj sanayinin başındaki adamı o ülkenin en zengin adamı haline getirirsin. Ona bir medya türettirirsin. O medyayla içerideki kamuoyunu kontrol edersin. O medya ve o sanayiyle birlikte içeride bankacılık sistemindeki en büyük birikimi sağlarsın. O ülkenin ana hatlarını ele geçirirsin. Türkiye'de 1946'dan 2003'e kadar bunu yaptılar. 1994 krizinde Türkiye'nin en büyük medyası rastgele el değiştirmedi. Tekrar ediyorum, 94 krizinde Türkiye'nin en büyük medyası 28 Şubat sürecine 3 yıl kala rastgele el değiştirmedi. Bugün baktığınız zaman tesadüfmüş gibi görünüyor. Bir bakıyorsunuz 90-92. 92'de Turgut Özal'a Hürriyet Gazetesi manşetten şöyle bir mektup yazdı. Sen bir mahlukatsın. Turgut Özal başbakana, yanlış anlamayın. 92 yılında. Sima bir mektup yazdı, içinde sen bir mahlukatsın diye bir cümle geçiyor. Hiçbir şey yapamadı Özal. 93, 94, 95 sayayım size. Turgut Özal, Eşref Bitlis, Adnan Kahveci, Uğur Mumcu, Madımak, petrol boru hatlarının keşif günü olduğu gün 33 erin şehit edilmesi. Daha o kadar çok olay yan yana diziliyor ki arkasından ne geliyor? 94 ekonomik krizi. Arkasından ne geliyor? Türkiye'nin en büyük medyasının el değiştirmesi. Arkasından ne geliyor tesadüf olarak? Uzun yıllardır hiç konuşulmayan, üzerinde tartışılmayan kasetlerin piyasaya çıkması ve ana haber bültenlerinde servis edilmesi. Tek cümle kesiyor adam. Show TV ana haber bülteni. Türkiye nereye gidiyor? Arkasından konuşmalar. Aczmendiler 70 kişi oradan oraya yürüyor, buradan buraya, elinde tahta sopa var. Diyor ki Türkiye'ye şeriat geliyor. Ya 70 kişi Türkiye'ye şeriat getirebiliyorsa biz adam diye oturmayalım zaten burada. Dolayısıyla bunların hepsi çok planlı şeylerdi. Ve biz bunların arasında kalıp gerçekleri sorgulayamadık. Bir tarafta bu yapılanma sayesinde bizim algılamamızı kontrol ettiler. Yani girdiği onlar sağlıyor size. Algılamanıza girdiği sağlıyor. Bir tarafta maddi, finansal cebinizi kontrol ediyor. Dolayısıyla sistem böyle kurulmuştu. Şimdi bakın, AK Parti'nin en büyük başarısı, çok bunu açık yüreklilikle söylüyorum ve bunu objektif bir bakış açısıyla söylüyorum. Ve Sayın Başbakan'ın özellikle en büyük başarısı bu sisteme çomak soktu. Bu yapıya çomak soktu. Ama bakın o yapı o kadar akıllı bir yapı ki Başbakanın onlar için tehlike olduğunu önceden anladılar.
Götürdüler, cezaevine koydular Kırklareli'nde. Ertesi gün Hürriyet Gazetesi şu manşetle çıktı. Muhtar bile olamaz. Bak, cezaevine koyuyor ama yetmiyor. Diyor ki biz tedbirimizi alalım. Çünkü bu adam biat etmez. Bu adam bu sistemin adamı olmaz. Ne yapacağız? Bunun başını kesmemiz lazım. Götürdüler, cezaevine koydular. Ertesi gün Hürriyet Gazetesi muhtar bile olamaz diye çıktı. Şimdi en büyük başbakanın başarısı bu. IMF'yi Türkiye'den kovması, ben size söyleyeyim, yanındaki bakanlar IMF ile anlaşma imzala, imzala, imzala demesine rağmen, tekrar ediyorum, benim hiç kimseden çekincem yok. Yanındaki bakanlar imzalayalım beyefendi, imzalayalım, imzalayalım demesine rağmen IMF'yi Türkiye'den kovması Kurtuluş Savaşı kadar büyük bir olaydır. Bu çok büyük bir olay. Çünkü IMF bu sistemin özüdür. Hatırlayın 2001 krizinde Kemal Derviş, muhtar bile seçilmemiş bir adam. Geldi, süper yetkilerle bakan oldu. Bugün Devlet Bahçeli konuşuyor. Biz Türk milliyetçisiyiz, şöyleyiz, böyleyiz. Devlet Bey, ben soruyorum sana. Sen Enis Öksüz'ün kellesini Derviş Baba'ya verdin mi, vermedin mi? Sen çok milliyetçi adamsın. Enis Öksüz'ün Türk Telekom kavgasında kellesini Kemal Derviş'e kapalı kapılar ardında verdin mi, vermedin mi? Kemal Derviş'in isteğiyle onu görevden aldın mı, almadın mı? Bu nasıl Türk milliyetçiliği? Dünya Bankası'nın, emperyal yapının Türkiye'deki temsilcisi diyor ki adamı görevden alacaksın, sen o adamı görevden alıyorsun. Şimdi bunların aslında bilinmesi lazım. Büyük kavga bu Türkiye'de. Türkiye'nin kaynakları çok büyük. Türkiye'nin insan kaynağı, yeraltı kaynağı, üretim kapasitesi ve en önemlisi Türkiye o coğrafyanın kafası, beyni. Kafayla vücudu ayırdığınız zaman vücut zamanla ölüyor. Kafa da zamanla ölüyor. Onun için biz eğer kavuşamasaydık 2003'ten sonra o vücutla kafa, hepimizin sonu ölümdü. Farklı bir noktaya doğru gidiyorduk. Şimdi bu yüzden bakın, ama şunu da söyleyeyim. Bu savaş kazanılmış değildir hala. Ben sonuçta tamamen bilimsel olarak olaya bakıyorum. Daha yolun yarısı. Yolun daha yarısı. Bakın şöyle düşünün. Bunu böyle yuvarladınız, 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 bu tepeye kadar çıkardınız. Eğer bu tarafa yuvarlayamazsanız aşağı bu kayayı, bu ne olur biliyor musunuz? Tekrar yuvarlanır ve sizi daha hızlı bir şekilde ezer.
Fizik.
Dolayısıyla şu anda yolun yarısı Ergenekon çökmüş değil. Pasifize olmuş olabilir. O yerleşik yapı pasifize olmuş olabilir ama çökmüş değil. Finansal Ergenekon hiç çökmüş değil. Şu anda sadece takiye yapıyorlar.
Ve ben maalesef son dönemde görüyorum ki çok fazla böyle bir yakınlaşma ortaya çıkmaya başladı. Hani herkes birbiriyle çok samimi, herkes birbirini çok seviyor. Gevşemeyin. İslam dininin en önemli emirlerinden biri. Gevşemeyin, rahatlamayın. Gevşemeyin gerçekten. Hepimiz açısından bu. Çünkü eğer bu bu tarafa yuvarlanırsa bu sefer geri döndüğünde hepimizi linç edecektir sistemi. Ve hepimizi çok daha fazla bağımlı, köle, finansal sistemin tamamen onların kontrolüne geçtiği, medya sisteminin tamamen onların kontrolüne geçtiği ve bu bütün kazanımların kaybedildiği bir yapıya doğru gideceğiz. Sanmayın ki sadece içeriden. İsrail çok mu mutlu Başbakanın Afrika turundan? İsrail bütün uranyumunu Afrika'dan sağlıyor. İran bütün uranyumunu Afrika'dan sağlıyor. Çok mu mutlular İsrail Başbakanın Afrika'da ikinci perde gezisinden? Veya Başbakanın Suriye'deki tutumundan veya Başbakanın Kazakistan'daki temaslarından veya Başbakanın Orta Doğu'daki temaslarından. Dolayısıyla bu gövdeyle başın veya Bosna Hersek'teki temaslarından bu gövdeyle başın kavuşması Türkiye'deki büyük ekonomik sıçramayı yaratıyor. Dolayısıyla bakın bundan sonra çok önemli bir noktadayız. Şimdi şöyle düşünün. Bu kadar zamanda geldiğimiz yer 750 milyar dolar. En kritik soruya geliyorum şimdi. 750 milyar dolar. 2023 Başbakanın sözü 2.250-2.5 trilyon dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? Türk ekonomisi 10 yılda bugünkü halinin 3 katı olması gerekiyor. Tekrar ediyorum. 3'e katlanması gerekiyor ekonominin 10 yılda bu noktaya gelmemiz için. Hesap çok açık. 750, 2 250. 750, 2,5. Kendi varlığınızı, kendi maaşınızı düşünün. Kendi gelirinizi. 10 yılda gelirinizin 3'e katlanması lazım. Esas en zor dönemeçteyiz şu anda. Bundan sonra 10 yılda bunu yapacağız. Bir, bunu yaparken finansal Ergenekon'u tamamen tasfiye edeceğiz. Çünkü finansal Ergenekon bunu size yaptırmayacak. Bunu yaparken yerleşik düzeni normale çevireceğiz, tasfiye edeceğiz ve halkın kendi varlığına sahip çıkabildiği bir yapı kuracağız. En zor döneme geldik şimdi. Bundan sonraki 10 yıl çok daha zor. Çünkü bundan önceki 10 yıl belki sadece sokağa tutmakla